Merhaba sevgili dostlar, Arkana Kamelya'ya hoş geldiniz. Yepyeni bir açılımla karşınızdayım. Finans açılımı, finans sektörüne ve ekonomiye yönelik açılım yapalım. Normalde bu açılımlarımı özel danışanlarım için yapıyorum. Çok talep geldi bu konuda. Onun için de artık ekonomi ve finansla ilgili de videolar paylaşacağım. Şimdi Haziran ayında, ayın altısındayız. Haziran ayının geri kalan döneminde ayın sonuna kadar dolarda ve altında durum ne olacak? Ve yatırımlarla ilgili konularda sizinle bilgiler paylaşacağım. Özellikle şunu söylemeliyim ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ama açılımlarımı da sizinle paylaşmak istedim. Bakalım Haziran ayında dolar ve altının durumu ne olacak? Genel olarak yatırım araçları ile ilgili olarak açılıma geçelim. Takip etmeyenleriniz varsa ücretsiz olarak aşağıdaki abone ol butonundan bana abone olabilir. Bildirimleri de açabilirsiniz ki her yeni videoda birlikte olabilelim dostlar. Özelden bakımlarda da bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi dolarla ilgili olarak bakalım. Dolarla ilgili olarak doların üç haftalık bir planlama içerisine girdiğini, bu üç hafta içerisinde doların ileri ya da geri hareketiyle ilgili olarak bir sıkışmışlık durumu yaşadığını ve tekrardan yeni bir revizyona, yeni bir yenilenmeye doğru ilerlediğini görüyoruz. Elinde bir birikim olarak dolara yönelmiş olan kişilerin evet paralarına değer katılacağını, doların kazandırmaya devam edeceğini, fakat Haziran ayı içerisinde dolarda öngörülemeyen bir durumun gerçekleşeceğini görüyoruz. Dolardaki öngörülemeyen durum, elindeki miktara, yatırıma güvenen kişilerin bir anda doların düşüşe geçişiyle birlikte panik yapması ve olumlu ya da e, pozitif şekilde düşünememesi, bir anda bulunduğu bakış açısıyla sağlıklı değerlendirmeler yapamayacağını görüyoruz. Dolarla ilgili olarak burada görünen bu ileri hareketiyle bir işlem olacağı, fakat ileri hareketinden sonra özellikle doların ikinci ya da üçüncü hafta aralığında Haziran ayında düşüş göstergesi olacağı görünüyor.
Evet, dolarda ileri doğru gidişte bir agresif enerji var. Yükselişe geçmeyi ve özellikle de bir süre sonra rutine geçmeyi, düzenli şekilde normal seyrine devam edeceği görünüyor. Dolara yatırım yapanlar hayallerine kavuşacaklar. Evet, dolar her zaman kazandıran yönde devam edecek. Fakat Haziran ayında gerçekleşen ani bir değişik ve dönüşüm bir anda kişilerin ellerinden dolarını çıkarmasına sebep olabilir. Elinde halen daha bulundurmaya devam edenler bu düşüşten sonrasında tekrar bir yükseliş olacağı için herhangi bir kayıp yaşamayacaklardır. Dolarla ilgili olarak önümüzdeki iki yıl rutin bir dönem görünüyor aslında. Ee, bu da herhangi bir şekilde aşırı kazançlı olarak değil de normal seyrine devam edeceğini gösteriyor. Peki şimdi ayın altısındayız biz şu anda. Ayın e, onuna kadar olan dönemde dolar ne durumda olacak? Onuna kadar olan dönemde normalde ayın onuna kadar olan dönemde bir fırsat ve avantaj sunacağı, özellikle elinde doları olan kişilerle ilgili bereket ve bolluğa ulaşacakları görünüyor. Ayın onu ile yirmisi arasındaki doların gidişatına bakacak olursak da evet, uyumlu göstergeler devam edecek görünüyor. Burada kişilere kazandırma amaçlı dolarda bazı dönüşümler yaratabilir. Bu dönüşüm nasıl olabilir? Aşırı yükseldiğinde kişiler satışa yönelebilirler ve düştüğünde tekrardan girip de düşükten de alıp yine fırsata doğurabilirler ki bunun da sonraki bir aya yansıyacağı görünüyor. Peki yirmisi ile ayın otuzu arasında dolardaki durum nedir? İşte burada doların yükselişinin durdurulacağı ve dolara müdahale geleceği görünüyor aslında bakacak olursanız. Ekonomik olarak şu anda doların tablosu bu şekilde görünüyor. Şimdi altınla ilgili olarak bir bakalım. Altın ne durumda? Altın şu anda kişileri mutlu ediyor açıkçası. Gelecek vadeden bir durum içerisinde ama bu gelecek bayağı bir uzun vadeli bir gelecekten bahsediyorum. Sadece altında bir belirsizlik var. Her an her şey olabilir düşünceleri içerisinde. Çoğu kişinin altına sığındığını görüyorum burada. Kendini korumaya alacağını. Peki ayın altısı ile onu arasında altındaki durum nedir? Evet, altısı ile onu arasında altında Birikimleri olanlar kazanacaklar ve ellerinde birikimleri daha da artacak konuma gelecek. onu ile yirmisi arasındaki altının durumuna bakacak olursak, işte burada bir karar var. Açıklanan bir karar. Altın dikkatleri üzerine çekecek kişilerin ve bu dikkatleri üzerine çekmesi demek bir şekilde e, gerçekleşen bir spekülatif hareket de olabilir. E, satışla da alakalı yönlendirme de amaçlı olabilir. Ayın yirmisi ile otuzu arasında altın ne durumda olacak? Evet, altında bir atak gerçekleşecek, yükselişe geçecek ayın sonunda. Ama ayın ortasında spekülatif hareketler altında bekliyorum. Yine söylüyorum, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu tarz videolarıma da devam edeceğim. Sevgiyle kalın, şifalar olsun.